Eğlenceli, şaşırtıcı, aklına sağlık, zihin açıcı, ilham verici, kışkırtıcı. Bulmaca Kulesi burası.
Hiç üzülme, bilmiyorsan, merak edip duruyorsan.
Hep sorular soruyorsan.
Söküp takıp kırıyorsan.
Pes etme, devam et, göster kendini ha gayret. Çok yaklaştın, durma keşfet. Hadi gel sen de buraya. Bulmaca Kulesi bambaşka. Bulmaca Kulesi bambaşka.
Beni niye uyandırdınız?
Dev kuşta çalışan tek saat buydu. O da bozuldu. Ne yapacağız şimdi?
<laughs> Harika bir haber. Artık ne zaman uyanacağımıza kendimiz karar vereceğiz.
Saat olmazsa işlerimizi nasıl düzenleyeceğiz? Zamanı bilmezsek onu planlayamayız.
Saati tamir etmek lazım. Ama bu mekanik saatler de çok hassastır.
İnce işler benden sorulur. 5 dakikada söker takarım.
5 dakikayı bile ölçemeyiz. Saat yok.
İşte şimdi yandık. <laughs> Başka fikri olan?
Acilen zamanı ölçecek yeni bir yol bulmamız gerek.
Bu tür mekanik saatlerin kullanımına 13. yüzyılda başlanmıştı. Onun öncesinde daha çok güneş saati ve su saati kullanılıyordu.
Madem alternatifimiz var, bunun tamiriyle hiç uğraşmayalım. Güneş, su, ateş, hava, toprak ne saati olsa olur.
Hava güneşli. Güneş saati yapalım.
Bunun kuzeye bakması gerek. İşte size güneş saati.
Peki saat kaç?
Bu ne biçim saat? Daha saatin kaç olduğunu bile göstermiyor.
Bir dakika bekleyin.
Bekleriz de o bir dakikanın geçtiğini nasıl anlayacağız onu bilemiyorum.
Güneş doğar, gökyüzünde hareket etmeye başlar. Bu sırada bu çubuğun gölgesi de onunla hareket eder. Bu gölgenin hareketlerine sayılar verdiğimizde saatin kaç olduğunu da öğrenmiş oluruz.
Anladım. Mantığı çok basitmiş.
İyi de burada 24 saat yok ki.
Evet yok. Çünkü güneş saati sadece gündüz saatlerini gösteriyor.
Neden? Gece sürümü ücretli mi yoksa?
Neden olacak? Gece güneş olmadığı için.
Gecede ay var. Eğer ay ışığıyla çalışsaydı ay saati olurdu.
Mert, ne yaptın öyle?
Güneş kol saati yaptım. Saati öğrenmek için her seferinde buraya mı geleceğim? Evet, şimdi saatlerimizi ayarlayalım.
Saat dediğin 7 gün 24 saat çalışır. Böyle yarım günlük saat mi olur?
Benim güneş saatim durdu. Demek ki sadece geceleri değil, bulutlu günlerde de çalışmıyor.
Güneş saati olmadı. Su saatini deneyelim.
Su saati yapmak da çok kolay. Dolu şişeden boş şişeye su akıtacağız. Şişe boşaldığında geçen zamanı ölçmüş olacağız.
Kum saati gibi yani. Hadi deneyelim.
Mert, şimdi sen bunun kol saatlisini de yaparsın.
Aslında çok güzel görünür. Minik şişe bulursam onu da yaparım.
Su bitti, zaman gitti. Şimdi ne yapacağız?
Tabii ki kum saati gibi ters çevireceğiz.
Bir dakika. Bu suların bize saati göstermesi gerekmiyor muydu?
Saati şöyle hesaplayabiliriz. Bir şişenin boşalmasına 3 dakika dersek, Mert şişeleri 20 defa ters yüz ettiğinde 1 saat geçmiş olacak.
Yani 480 defa çevirdiğimizde bir gün geçmiş olacak.
Ne? 480 defa mı?
Tüh, suyu boşa harcadık.
Daha kötüsü zamanı boşa harcadık.
Zamanı ölçmek ne kadar zor bir işmiş.
Evet, geçmişte çok zordu. Günümüzde ise mekanik ve elektronik saatler bu işi kolaylaştırdı.
Müjdemi isterim. Saati tamir ettim.
Tik tak, tik tak. Bu sesi duyduğuma bu kadar sevineceğimi tahmin etmezdim.
Saat çalışıyor ama durduğu için geri kalmış olmalı.
Saat çalışsın da ayarlaması kolay. Şimdi saati söyleyin, hemen ayarlayayım.
Sorun da bu Can. Tek çalışan saatimiz oydu. Şu an saatin kaç olduğunu bilemeyiz.
O zaman saati gece 11'e ayarlıyorum. Ve yatma zamanı geldiği için uyumaya gidiyorum. Hadi size iyi uykular.
Can, sana meyve hazırladım. Şah ve mat.
Ne yapıyorsun Aslı?
Esas sen ne yapıyorsun? Böyle satranç mı oynanır?
Satranç oynamıyorum ki. Satranç bulmacası çözüyorum. Rahatlamaya ve odaklanmaya ihtiyacım var.
O zaman sen hiç merak etme. Bugün benim işim seni rahat ettirmek. Sen rahatça bulmacana odaklan. Ah canlarım. Siz sıcaktan kurudunuz mu? Tamam tamam. Şimdi sizi serinleteceğim. Nasıl? Rahatladınız mı? Can, sıcak geldiyse sana da fıs fıs yapabilirim.
Tek ihtiyacım sessizlik.
Zıp, klik klik. Aa, Can, böyle oturmaman gerek. Ay hiç rahat değil ki. Bak şimdi, bak belin dik, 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 biraz daha dik Can. Heh, tamam. Başın öne doğru. Öne, ön. Heh, evet tamam. Şimdi oldu.
Aslı, lütfen.
Aa, affedersin Can. Ay tabii sandalye sert. Şimdi rahat mısın?
Beni rahat bırakırsan rahat olacağım.
Ben de seni rahat ettirmek istiyorum. Aa, dur sana ceviz kırayım. Zihnini açar.
Evet evet sen git. Mümkünse bir saat ceviz kır. Hiç acele etme.
<laughs> Merak etme. Hepsini sana vereceğim. Sabahtan beri bulmacayı çözemedin. Ama ceviz yersen çözebilirsin.
Teşekkür ederim Aslı. Amacına ulaştın. Şimdi çok rahatım. Her şey çok güzel.
İyi. Ben şurada oturuyorum. Bak bir şey istersen seslenirsin, tamam mı?
Çekil sinek çekil. Uf ya. Aslı ne yapıyorsun?
Merak etme. O sinekler seni rahatsız edemeyecek.
Neden içerisi bu kadar sinekle doldu ki? Sineklerin satranç sevdiklerini bilmiyordum.
Sinekler satranca değil ışığa geliyor bir kere. Böcekler yollarını ay veya güneş ışığıyla buluyor. Bizim kullandığımız yapay ışıklar böceklerin yollarını şaşırmasına sebep oluyor.
Işığı kapatırsak sorun çözülür.
Işığı kapatınca sinek sorunu çözülür de satranç bulmacası çözülmez.
Biraz bekle. Gözün karanlığa alışacak.
Karanlık o sineklerden daha rahatsız edici. Aslı, rica etsem şu ışığı açar mısın?
Bu sinekler dışarıdan geliyor. Pencereyi kapatırsak sorunu kökten çözeriz.
Aslı, pencereyi açsana. Sıcaktan beynim kaynadı.
Ama daha çok sinek gelir.
Beyin oksijenle çalışıyor. Benim temiz hava almam lazım. Oh be! Dünya varmış. Hah, şöyle temiz hava gelsin.
Sinekler de geliyor ama. Işığı kapatayım mı?
Aslıcığım, lütfen hiçbir şeyi açıp kapama. Ben böyle rahatım. Hadi sen işine bak.
Benim işim seni rahat ettirmek. Merak etme, bu sinek sorununu çözeceğim.
Tek merak ettiğim şey bu bulmaca.
Aha! Aklıma parlak bir fikir geldi. Sineklerden kurtulacağız.
Aslı'dan kurtuldum galiba. Of, yine mi?
Parlak fikrimi nasıl buldun bakalım?
Gerçekten çok parlak.
Hadi bakalım sinekler, ışığa gelin. Size ışık getirdim. Hadi. Can, Fareli köyün kavalcısı gibi sinekleri odadan nasıl çıkardım gördün mü? Sinek sorununu çözdüm. Artık ışık ve pencere kapatmaya gerek yok.
Biliyorum.
Can, ben dışarıda kaldım.
Biliyorum.
Can, dik otur. Bak belin ağrır sonra.
Of.